Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Murat kafa dinlemek için babasının intihar ettiği kulübeye gitmişti ve Hatice bunu duyunca gerçekten oldukça endişelendi ve Nazlı da bu durumu öğrenince Murat için çok korktu ve Murat'ın yanına gitmeye karar verdi. Ceyda da Rüstem'e Murat'ı vurması için tembihlemişti ve böyle bir şey tabii ki olmadı ve Nazlı Murat'ın yanına gittiğinde bir silah sesi duydu fakat Rüstem böyle bir şey başaramadı. Yeni bölümde ise Kenan Rüstem'i yakalayacak ve tabii ki böyle bir şeyi Ceyda'nın istediğini Rüstem Kenan'a söyleyecek ve Kenan ile Ceyda arasında oldukça büyük bir tartışma çıkacaktır. Ve artık kesinlikle ilerleyen bölümlerde güzel sahneler görmeye başlayacağız ve yeni bölümlerde ise Murat ile Nazlı evlenecek. Yeni bölümde Nazlı Murat'a evlenmek istediğini söyleyecek ve tabii ki ilerleyen bölümlerde de Nazlı ile Murat'ın evlendiğini göreceğiz ve artık kesinlikle çok mutlu olacaklar. Kenan ve Ceyda'nın foyaları da artık kesinlikle çok kısa bir süre içerisinde ortaya çıkacak ve Rüstem her şeyi itiraf edecektir. Rüstem her şeyi itiraf ettikten sonra tabii ki Murat durmayacak ve Kenan ve Ceyda'ya oldukça büyük bir hesap soracaktır. Öbür taraftan ise Burcu şu anda Ela ile Furkan'ın arasını bozmaya çalışıyor ve Furkan ise Ela'ya neden Sercan ve Burcu'yu barıştırmak istediğini sordu. Şu anda her şey Ela'nın üzerine yıkılsa da çok kısa sürede her şey ortaya çıkacaktır. Bugünlük bu kadar da bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.